Evet, Fatih Altaylı'nın programına konuk olan akademisyen Ahmet Arslan'ın Osmanlıca hakkında söylediklerini ele alacağız bugün. Videoyu izleyelim.
Devriminde kullanılan alfabeyi ben Arapça biliyorum. Osmanlıca da biliyorum. Eski yazıda biliyorum. Bunların hepsini biliyorum. Atatürk'ün yaptığı en hayırlı işlerden birisi o.
Bir tanesidir.
En değerli işlerden birisi o. Teknik ayrıntılara girmiyor. Zaten her aklı başında bunları bilen adamlar söyler bunları.
Söyler çok basit.
Evet. Ya o sayede şimdi şu Türk halkı, Türk toplumu.
Benim adımı bilmiyorsan benim adımı okuyamazsın abi.
Evet. Senin adın neydi? Söyle Fatih. Ha, yazayım ben sana. F, T ve H.
T, H.
Nedir bu? Bir dakika söyleyeyim sana.
Araya feteh yap, fatah yap.
Fetah mı? Fütuh mu? Fitah mı?
Mı?
Fetah mı? Fetih mi? E canım abartma.
Hayır, aynen böyle.
Canım abartma. Niye abartayım ben?
Aynen böyle. Bilmiyorsan okuyamazsın.
Ha, bilmezse okumuyorsun. Çok güzel. Çok güzel.
Evet, gördüğünüz gibi aslında bir trajediye imza atıyor. Osmanlıca hakkında söyledikleri tamamen yanlış. Şimdi saymış olduğu kelimelere tek tek bir bakalım. Evet, fetih kelimesi gördüğü gibi F, T, H harflerinden oluşuyor. Ahmet Arslan sadece bu üç harfi kullanarak diğer bütün kelimeleri seslendirdi. Ama hepsinin yazımı farklı farklı gördüğünüz gibi. Evet, fet, fetih ya da feth kelimesi açma, zafer, fetih anlamında tekil olarak kullanılıyor. Yazımı gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, fütuh kelimesi ise zaferler, fetihler anlamında çoğul olarak kullanılıyor ve yazımı gördüğünüz gibi F, T, arada bir vav harfi var. Ondan sonra H harfi geliyor. İkisinin yazımı farklı gördüğünüz gibi. Fettah kelimesi ise bakın burada bir elif harfi var. T harfine bitişik. O da feth kökünden geliyor. Mübalağalı ismi fail. Allah'ın isimlerinden, Esma-i Hüsna'dan darlıkları gideren, sıkıntıları gideren anlamında. Fatih kelimesine gelince de bu defa elif harfi gördüğünüz gibi F harfine bitişiyor. Şurada. Anlamı da fetheden, açan anlamında. Gördüğünüz gibi bu e, dört kelime de hem yazım hem anlam itibariyle birbirinden farklı. Yani konuşmacının bahsettiği gibi sadece F, T, H harfleriyle yazılmıyor. Zikredilen kelimeler araya farklı harfler giriyor. Okumada herhangi bir güçlük söz konusu değil. Anlamları da farklı e, görüldüğü üzere. Ahmet Arslan açısından bu büyük bir trajedi diye düşünüyorum ben. Evet, Fatih Altaylı'nın da e, yoğun desteğiyle hızını alamayarak e, duvara toslamış görünüyor Ahmet Arslan. Söylenecek söz yok.